Arkadaşlar bu videonun konusu Türkiye'den, yani İzmir'den başlayan yolculuğum Amerika'ya kadar olan etabını çekeceğim. Şu anda ben yolculuğa İzmir'den başladım. İzmir'den İstanbul'a, bu yeni havaalanına uçtum. Şimdi arkadaşlar ilk etap etap anlatayım. Ben bu arada havaalanını da göstereceğim size. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi ben arkadaşlar önce İzmir'den iç hatlardan direkt İstanbul'a uçtum. İstanbul aktarmalı. Ve buradan New York'a, New York'tan da Jacksonville'e uçacağım. Şimdi uçuşta biraz talihsizlik yaşadım. Bunun sebebi de şeyden kaynaklanıyor. Bir önceki uçuşum İzmir'deki uçuşum iptal oldu. O yüzden de ben bileti bir hafta erteledim. Sonra en uygun, yani en erken tarihli bileti aldım. Burada da İstanbul'da yaklaşık 6 saatlik bir beklemem var.
Lütfen dikkat! Sağlığınız için her zaman yüz maskenizi takınız ve sosyal mesafenizi koruyunuz.
Bu arada ben size etrafı göstereceğim. Şimdi 6 saat bekledikten sonra sabah 7 uçağıyla, pardon 6:30 uçağıyla New York'a uçacağım.
Attention please. For your health, always wear your face mask and keep your social distance.
Şimdi iç hatlardan dış hatlara geçiş yaptık. Orada da bir kontrol oldu. İşte bilet kontrolü, pasaport vesaire. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Hızlı bir şekilde geçtik. Bu İstanbul'a vardığımızda arkadaşlar uçak hani İstanbul-İzmir arası çok kısa sürüyor gerçekten de. Ama uçak yere indikten sonra bu havalan cidden büyük. Özellikle dış hani uçakların inip kalktığı yer. Şöyle baktığımda ben yaklaşık bir 20 dakika falan hani uçağın yanaşmasını, perona yanaşmasını bekledik. Belki de daha fazladır. Etrafında döndü döndü durdu. Şimdi New York'a vardığımda oradaki etabı çekeceğim. Buradaki havaalanı hakkında da tabii ki bir şeyler söylemek istiyorum. Cidden çok büyük, çok temiz. Kalabalık da. İzmir Havaalanı çok daha sakindi, kimse yoktu. Belki pandemiden ya da iç hatlarda çok fazla yolculuk olmuyor. Biraz da tatilimden bahsedeyim. 1,5 aydır buradayım. Şimdi ben de yabancı pasaport olduğu için yasaklardan çok etkilenmedim. En çok beni etkileyen bölüm şu oldu. Arkadaşlarımın çoğu yasaklı olduğu için onlar çok fazla çıkamadılar. O yüzden hani öyle bir talihsizlik yaşadık. Ama buraya geliş amacımdaki işte olaylar falan, aileyi görme vesaire, onların hepsini gerçekleştirdim. O yüzden pandemilerden çok etkilendiğimi söylenemez.
Şimdi arkadaşlar havaalanını ben çekmeye çalışıyorum. Bu arada sağa sola bakıyorum. O yüzden kamerayı da çok iyi tutamıyorum galiba. Türk Hava Yolları'yla uçtum. Türk Hava Yolları aslında bence hani hizmet kalitesi olarak güzel ama fiyat kalitesi olarak genelde pek tavsiye etmem. Çünkü en pahalısı o. İç hatlarda vesaire. İşte arkadaşlar yeni havaalanımız burası. Şimdi burada bu havaalanında şöyle bir sıkıntı var. Ben buraya normalde İzmir aktarma yapmadan direkt İstanbul'a gelip buradan uçabilirdim ama havaalanı çok ters yerde. Yani buraya gelip yerde kalacağım. Şimdi 6.45'te uçağım var. Benim havaalanında en erken en geç 5'te olmam lazım. O yüzden de o zaman 3'te kalkmam lazım. Nerede kalırsam kalayım. Hani sabah kalk, duşunu al, kahvaltı yap vesaire. Yani bir anlamı kalmıyor. Ben de bir saat fazla bekler. Ailemde daha fazla zaman geçiririm diye böyle bir tercih yaptım. Şimdi havaalanındaki genelde fiyatlar pahalı. Ben ama basit mesela demin çay fiyatını gördüm 17 lira. Kafe Americano ve kafe latte gibi içeceklerin fiyatını gördüm. Onlar da 37-38 liraydı TL olarak. Yani dolarla TL'yi karşılaşsak tabii ki hani Türkiye'de kazanırsan fiyatlar pahalı. Ama Amerika'da kazanıp dolar kazanırsan hani 38 lira latte'ye verirsin diye düşünüyorum. Çünkü biz de orada hani latte'yi sanırım 3 dolar ama 3 nokta küsür işte dolara alıyorduk. Pardon, Cafe Americano fiyatı alıyorduk. Latte biraz daha pahalıydı. 4 küsürdü, 4.75'ti diye hatırlıyorum. Şimdi şuradan da hemen Duty Free'den size ufak tefek fiyat göstereyim. Ne gösterelim arkadaşlar? Şöyle şu parfümler ilk önüme gelen 115 euro arkadaşlar. Hiç hani bildiğim marka falan değil. Olsa da 115 euro vermem. Bakalım başka nelerimiz var. Vallahi bu markaları hiç tanımam. Fiyat göremedim. Hani bilenler için olsun diye şey yaptım ama çekim yapayım dedim. Sağa sola bakarken kamera çok yamuluyor. Evet arkadaşlar. Şu 69.70 euro arkadaşlar. Bilenler için göstereyim.
Neyse. Buradan parfüm alınmaz arkadaşlar. Yani Amerika'da yaşayan birisi buralardan kesinlikle parfüm almaz. Şimdi videoyu durdurayım arkadaşlar. Diğer tarafa gideyim. Oradan da diğer fiyatları göstereceğim. Arkadaşlar içki bölümüne geldim. Hani fiyat karşılaştırması falan yapıyoruz ya. Şu 28.50 euro Jack Daniels Euro arkadaşlar. Burası Duty Free'nin fiyatları. Şu Jack Daniels'ın arkadaşlar bond olanı 1 litre 33.50 euro. Şimdi Amerika'dan yaşayanlar için söyleyeyim. Amerika'da yaşayanlar bunları burada bu fiyattan almazlar. Çok pahalı. Ama son çare birilerine şey almayı unutmuşsanız. Mesela Jim Beam'ler var arkadaşlar. Şunlar 27.50 euro. Bunlar euro arkadaşlar. Dolar da değil. Ben gelirken 3 tane viski getirmiştim. Amerika'dan almıştım. Duty Free'yle falan uğraşmamıştım ve ki fiyatlar Amerika'da çok uygun. Dur. Başka arkadaşlar öyle gösterebileceğim bir şey var mı bilmiyorum. Bakalım. Ha, şunu göstermedim. Arkadaşlar şunlar da bilenler için arkadaşlar, ben hiç denemedim. Woodford olan 60, bunlar 61 euro. Sonra başka bir kız var arkadaşlar. Bu da 44.50. Fiyatlar bu şekilde. İçki. Yani son çare birini almak için alınabilir ama Amerika'da yaşayanlar için Duty Free'den almanın pek bir mantığı yok. Fiyatlar bence gayet pahalı. Yüksek yani. Çünkü oradaki öğrenci Jack Daniels'lar ben hatırlıyorum. Ya 20 dolar falan almıştım. Burada 29 euro. Yani euro ile dolar da farklı. O yüzden size son gösterebileceğim fiyatları göstereceğim. Şuradan sandviç falan fiyatları var. Bakalım. Valla video biraz uzun olabilir. Çünkü havaalanı da göstermek istiyorum. Malum yeni bir havaalanı. Havaalanı. Arkadaşlar soğuk sandviçler bu chicken tavuk olan 49 lira. 44 lira arkadaşlar bu sandviçler 42 lira. Pizza 39 lira.
Şu börekler 33 lira. Gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde. Herkes kendine göre değerlendirmiş olur. Çayı görmüştüm. Nerede gördüm hatırlamıyorum ama 17 liraydı. Türk kahvesi 17 liraydı. Başka. Şimdilik arkadaşlar bu etap bu kadar. İlginç şeyler görürsem videoya devam ederim. Bu arada ben size söylemedim takip edenler için <clears throat> ufak bir saç ekimi yaptım. O yüzden pek kendimi göstermiyorum arkadaşlar. Çok kötü görünüyor. Daha doğrusu kötü görünmüyor ama dur ön kameraya geçebilsem onu da göstereyim. Belki onunla ilgili de bir video yapabilirim. Şöyle geçeyim. Tamam arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yaklaşık 18 gündür 18 günlük bir saç ekimi. Şöyle göstereyim. Şimdi bununla ilgili de arkadaşlar saçımın gelişimiyle ilgili de fotoğraf çekiyorum. Belki onunla ilgili de video yaparım. Normalde pek o tür videolar aklımda yok. Hani çekmiyorum ama çekersem videoyu onu da koyarım. Her gününü fotoğraflıyorum. Şimdi bilenler, daha önceki foto videolarımı görenler bilir. Bilmeyenler de diğer videolarımı açarsa orada uzun saçlı olduğumu falan görürler, diyecekler niye saç çektiniz diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar saçım çok seyrek, saç uzundu ama seyrekti. Tepe noktası tamamıyla geldi. Ben yukarıdan bağladığım için o biraz gizleniyordu. Saklıyordum yani. Evet, ben de gelmişken burada bir saç ekimi yaptım. Gayet aslında memnun kaldım. Uzadıktan sonra yine zaten takip ederseniz onu da göreceksiniz. Nerede ektirdiğim özel bilgi olanlar olursa arkadaşlar onu da özelden yorumlarda falan yazarsanız özelden sizlere bilgi veririm. Hani reklam yapmak amaçlı değil zaten. Videodan da emin değilim onu yapıp yapmama konusunda. Ha, şuradan arkadaşlar başka bir fiyatlar da göstereyim. Bir saniye arkadaşlar, arka kameraya geçeceğim. Arkadaşlar burada ne alsan al en düşüğü 50 lira, 57 lira vesaire. Şu dürümler 50 lira. Gördüğünüz gibi öyle çok uzun çok ucuz bir şey yok. Ha, havaalanları her yerde pahalı. Yani benim fikrim Almanya'da ben bir tane tavuk sandviçe, normal sandviçe 20 dolar vermiştim. Ama Amerika'dan o konuda şikayetçi değilim. Amerika'da fiyatlar çok şişmiyor. Ya da ben fark etmedim. Şimdi New York'a indiğimde onu fark ederim. Yani ona özellikle dikkat edeceğim. Çünkü hiç Amerika'dan çok hava yollarını çok kullandım, havaalanlarını. Yemek de yedik. Hiç şikayet ettiğimi hatırlamıyorum.
Fiyatlardan. Ben yine ön kamerayı alayım. Buralarda pek gösterecek bir şey yok. İnşallah sesim iyi geliyordur. Çünkü havaalanı biraz gürültülü. Şuradan da havaalanının bir alt katını göstereyim. Sonradan da arkadaşlar biraz oturup dinleneyim. Ben konuşurken çok kelimeleri yutuyorum. Şu alt katta göstereyim size. Burası da böyle bir arkadaşlar alt kat. Havaalanı arkadaşlar güzel, sadece yeri çok ters. Cidden yeri çok ters. Ve çok büyük. Uçak indikten sonra acelesi olanlar çok iyi bilirler. İnsan panik yapıyor, yetişeceğim, yetişemeyeceğim mi vesaire diye. Burada o duyguyu çok insan yaşayacaktır eminim. Şimdilik bu kadar. Devamını uçakta çekerim arkadaşlar. New York'ta çekerim. Hangi işlemler yaptık Amerika'ya giderken, ne yaptılar, soru sordular mı vesaire. Onları da sizle paylaşırım. Teşekkürler. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi sabahın 5'i. Ben de benim uçak kapısına doğru gidiyorum. Bu arada havaalanını biraz anlatmıştım size. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar havaalanı gerçekten de güzel. Hemen çok beğendim. İlk konuşmaya başladığımda havaalanını tam tanımıyordum ve hiçbiri gezmemiştim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada bekleme zamanım uzun olduğu için şöyle etrafı da çekeyim de görün. Bekleme zamanım uzun olduğu için arkadaşlar dış hatlar bölümünü özellikle şöyle çocuk park falan da vardı. Şu anda tabii kapalı. Dış hatları iyice arkadaşlar görme şansım oldu. Bu işaretler, gate'lere yani kapılara giden işaretler vesaire gerçekten de çok güzel olmuş. Yani hiç kimseye bir şey sormadan istediğiniz gate'i bulabilirsiniz. O yüzden havaalanının dizaynı, ışıklandırması, her şeyi gerçekten süper. Hiçbir yani gördüğüm en iyi havaalanlarından birisi diyebilirim. Sadece bu havaalanında işte herkesin ve kamuoyunda tartışılan işte konumu, sanırım bir de büyüklüğü arkadaşlar eleştiri olabilir. O da herkesin tabii kendi düşüncesi. Bana göre de konumu iyi değil, bana uygun değil. Ama havaalanını cidden beğendim. Şu anda yani gezdiğim, gittiğim en iyi havaalanlarından birisi diyebilirim.
Onun dışında arkadaşlar uykusuz kaldım. Uyuyamadım. Artık uçakta uyumayı düşünüyorum. İşte uçağa bindikten sonra yaklaşık bir 8-9 saat uçuş durumu var. Hesaplamda kaç saat sürüyor da yani işte 4-5 saat uyuyabilsem bana yetecek. Bakalım şu anda böyle gidiyor. Böyle erken bir saat olduğu için buralarda kimse de yok. Benim gate daha şöyle ekranı da göstereyim. Benim çıkış kapısı daha belli değil ama ben sordum. O yüzden A11'miş. Yani daha bu tabloya yansımadan, ekrana yansımadan gate'i biliyorum. O da A11 hemen şu karşıda arkadaşlar. Şimdi erken bir saat. Şurada biraz uzanacak bir yer bulur uzanırım. Zaten erken olduğu için de kimse yok burada. Yani ben çok erken geldim. Son durum bu arkadaşlar. Bakalım bundan sonraki çekim muhtemelen New York'ta olacak. Kısa bir çekim olur. Sonradan Jacksonville'e ulaşacağım. Ya bu benim uçuşum. Durumlar böyle. Görüşürüz arkadaşlar.
Abi kot kapı araya birini almazsa.
Vallahi o da almaz gibi görünüyor. Yakın gidiyor.
Ondaki polis bile yol verdi ona. O girdi onun arkasına. Ha. Tamam da konvoy yaptı, eskort yaptılar.
Arkadaşlar çekim yapmak için anonsun bitmesini bekliyorum ama bir türlü bitmiyor. Sürekli anonslar devam ediyor. Neyse ben en son kaldığım yerden devam edeyim. Şimdi İstanbul'dan çıktıktan sonra arkadaşlar bu en son şeye gitmiştim. Amerikan uçuşunun olduğu yere gitmiştim. Onun videosunu da koyacağım. Amerika'ya uçuş yapılan bölgede etrafını camdan çevirmişler. Zaten videosunu koyacağım, göreceksiniz. Ayrıyeten bir arama oldu. Üst araması. Diğer yerlerde olmadı. Daha önceden oluyor muydu hatırlamıyorum. Neyse bir üst araması oldu. Bindik işte tam 10 saat sürdü. İstanbul'dan New York'a varmam 10 saat sürdü. Yalnız ben bir dikkatlik yapmışım. Benim buradaki Jacksonville, Florida'ya aktarmam New York'tan değil de Newark başka bir havalanındanmış. Allah'tan bekleme saati 3 saatlik bir zaman dilimi vardı 2-3 arasında. Yani biliyorsun havaalanına erkenden gitmek lazım. Şansıma servis sürücüsü Türk çıktı. Bir Rizeli bir arkadaş. 1 saat 20 dakikalık mesafeyi 50 dakikada sürdü. Yetiştim. Biletimi aldım. Şimdi şeyde bekliyorum işte. Birazdan uçuş başlayacak.
Yalnız Amerika'daki şu bari dikkat çekiyor. Amerika'daki havaalanları çok daha şeyli,
Safety is our priority, so we want to take a moment to share a few important reminders.
security, güvenliği daha fazla.
If you end up checking a bag with us here at the gate, please remember to take out any medications you need.
Neden öyle fazla? Yani daha çok detaya dikkat ediyorlar falan. Ha bu arada şeyde ilk New York'a vardığımda dış hatlardan girdiğimde bana çok fazla sorulmadı.
You will also need to remove any spare lithium batteries or e-cigarettes, as they cannot go into the cargo area of the aircraft.
Benim Amerika vatandaşlığı olduğu için sadece Türkiye'ye, yani girişte Türkiye'ye neden gittin diye sordu. Ben de Türk vatandaşıyım dedim, aynı zamanda tatil için gittim dedim. Tamam dedi, kendini verdi.
Batteries and smart bags also need to be removed.
Başka sorun olmadı. Başka soru da olmadı. Bu şekilde
As a reminder, customers in boarding groups 1 through 4 may bring one carry-on bag and one personal item with them on board.
uçuşu tamamlamış olduk. Yani buradan Florida safhası var. Yani Florida'ya uçacağım. Onu bekliyorum. O da 3 saat falan sürecek. Çok meşakkatli bir yoldu bu yolculuk. Cidden hani tekrar söyleyeyim.
Customers may bring one carry-on bag and one personal item with them on board.
İzmir'den İstanbul, İstanbul'dan New York, New York'tan başka bir havaalanına geçiş yaptım.
84, door closing in the next 7 minutes.
Bunun bana da sürpriz olmuştu. Buradan da Jacksonville.
Once again, it's a final boarding call of flight 3561 to Charleston, bound door C84, door closing in the next 7 minutes.
Jacksonville'den de 2 saatlik bir yola eşim gelip alacak beni. Yani daha ondan sonra bitecek. Durum bu arkadaşlar. Ben size şimdi biraz çekim de yapacağım. Amerika'daki bu havaalanını, Newark havaalanında görmüş olursunuz. Hayat gayet canlı.
Flight attendants will be providing a reduced or modified service on today's flight. There will be no options to purchase any food items on board.
Şimdi ben şöyle kalkıp gideceğim. Siz de sağa solu görmüş olursunuz. Burada restoranlar falan açık.
As part of our measures to ensure everyone's health and safety, we are encouraging all of our passengers to scan their own boarding passes. When you approach the boarding agent, please scan the barcode on the boarding pass on the scanner.
Ben İstanbul, buradan Almanya aktarmalı Türkiye'ye gittiğimde arkadaşlar incin çok katıyordu. Hiç kimse yoktu.
Once again, our policy requires customers to wear a face covering over their nose and mouth at all times, including while on the
Ama biraz önce ben mesela kuyruğa girdim. O güvenlik taramasından geçmek için tıklım tıklımdı. Yani çok kalabalık. Restoranlar açık. Bütün şeyler açık. Nedir? Shoplar. Şimdi ben çok kalabalık olan bölgede değilim. Hani kapıların olduğu yere geldim. Uçuş yerimi bulmak için. Ama oralar daha kalabalık. Şimdi şey yapacağım. Bir yerde bir kahve bulup kahve içeceğim arkadaşlar. Neyse, gördüğünüz gibi burada New York Havaalanı. New York Havaalanı çekmedim çünkü orada acelem vardı. Buradaki havaalanına geçmem gerekiyordu. Son durum bu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu
Bu havaalanlarındaki fiyatları karşılaştırdık. Yani yeme içme olayını. Şimdi burada şöyle bir sistem koymuşlar. Her yerde bu menülerden var. Bütün masalarda burada sipariş verebiliyorsunuz. Ben buradan size fiyatları gösterecektim. Hani dedim ya Amerika öyle bir tık üstü, yani çok fazla değil ama kategori bir üstü diye satıyor. Şuradan fiyatları şöyle göstereyim. Yani 17 dolar, 19 dolar, 21 dolar.
Meat and cheese diyor 20-25 dolar. Normal restoranlara göre tabii ki pahalı. İçecekler şuradan bunu seçeyim. Mesela ne seçelim? Mesela diğer kahveyi genelden çok karşılaştırıyoruz arkadaşlar. Şu kafe 4 dolar, 6 dolar, 3 dolar. Amerikano'ya ben hatırlarsanız demiştim 3,5 dolara falan alıyordum diye. Buradaki fiyatı 4.25 tıkladığımızda bunu gösteriyor. Pardon, ben kendim bastım ama size göstermiyor. Amerikan 4.25, Latte 5.20. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Yeme içme havaalanlarında. Ben de şimdi bir Americano alacağım. Biraz sert olsun diye. Son durum bu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size Amerika'dan sesleniyorum. Bakalım bu video nasıl